Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu hafta inşallah mübarek Ramazan ayı ve oruç ibadetinden bahsetmeye çalışacağız. İnşallah gelecek hafta 12 Nisan Pazartesi akşamı ilk teravih namazı kılınacak. Salı günü ise ilk Ramazan orucunu tutmuş olacağız. Değerli kardeşlerim, mübarek 3 ayların başlangıcında Peygamber Efendimiz'den bize tevarüs eden bir duadan bahsetmiştim. Bu duada Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve belliğna Ramazan. Ya Rab, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına kavuştur diye dua ettiğini ve bizim de bu duayı sık sık tekrar etmemiz gerektiğini söylemiştik. İşte mübarek Recep ayı geride kaldı. Şaban ayı da pazartesi günü bitiyor. Pazartesi günü inşallah ilk teravihle mübarek Ramazan ayına da kavuşmuş olacağız. Efendimiz Aleyhisselam'ın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluştur diye ifade ettiği 11 ayın sultanı Ramazan, rahmet, bereket ve affın müminlerin üzerine sağanak sağanak yağdığı, İslam'ın 5 temel esaslarından biri olan oruç ayıdır. Oruç, hicretten 1,5 sene sonra farz kılınmış, farziyeti kitap, sünnet ve icma-i ümmet ile sabittir değerli kardeşlerim. Yani oruç ibadetinin inkarı küfrü gerektirir. Allah korusun. Ramazan Arapça bir kelime olup yaktı, kül etti manasına gelen Ramada kökünden türemiştir. Ramazan ayında tutulan oruç ve yapılan ibadetlerle günahların yanıp kül olduğundan dolayı bu aya Ramazan adı verilmiştir. Ramazan ayı sahuruyla, Orucuyla, sabrıyla, başkaları tarafından bizlere yapılan haksızlıklara tahammülle, iftarıyla, sahuruyla, fakire fukaraya, yetime öksüze sahip çıkılması, onların gözetip kullanmasıyla, teravihleriyle, mukabeleleriyle ve diğer ibadetlerle kulun günahlarını yakıp kül ettiği bir aydır. Oruç, değerli kardeşlerim, Arapçada savm ve sıyam kelimeleriyle ifade edilir. Savm kelimesi Arapçada bir şeyden uzak durmak, bir şeye karşı kendini engellemek, kendini tutmak gibi manalara gelir. Fıkıh literatüründe ise, yani dini anlamı ise savmun, orucun, imsak vaktinden iftar vaktine kadar ibadet amacıyla kişinin yeme, içme ve cinsi münasebetten uzak durması demektir. İmsak vaktinden iftar vaktine kadar yeme, içme ve cinsel ilişkilerden uzak durma bilinçli ve ibadet amacıyla, yani Allah rızasıyla yapılırsa ibadettir. Kişinin etrafındakilerden çekindiği için veya perhiz, rejim gibi başka amaçlar için yeme, içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak oruç olarak ifade edilmez. Ramazan ayı rahmeti, bereketi ve affıyla özel bir aydır. Bu sebeple Ramazan ayına 12 ayın sultanı denilmiştir. Ramazan ayının diğer aylardan ayrıcalıklı kılındığı bir takım yönleri vardır ki, bunların başında kendisinde Kur'an'ın indirilmiş olmasıdır. Bunu Kur'an-ı Kerim de açıkça ifade eder. Estaizu billah. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şehra felyesum. Ramazan ayı öylesine faziletli bir aydır ki, insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olan Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyle ise sizden Ramazan ayına erişen, Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsunlar buyurulur.
Demek ki Ramazan ayı kendisinde Kur'an'ın indirildiği aydır. Yani Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Ramazan ayı içerisinde 1000 aydan daha hayırlı olan ve Kur'an'ın indirilmeye başlandığı Kadir Gecesi'nin bulunduğu aydır. Ramazan'a değer katan, Ramazan ayını diğer aylardan ayrıcalıklı kılan, 11 ayın sultanı olarak değerlendirilen Ramazan ayına bu değeri kendisinde Kur'an'ın indirilmiş olması vermektedir. Değerli kardeşlerim, yine İslam'ın 5 temel ibadetlerinden oruç Ramazan ayına tahsis edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de orucun farz kılındığını bildiren ayeti celilede Yüce Rabbimiz Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç tutmak size de farz kılındı. Böylece umulur ki fenalıktan korunursunuz. Yani korunmanız için, neden korunmak için? Allah'ın emrine karşı gelmekten sakınmak, isyanlardan sakınmak, korunmak için sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılınmıştır buyrularak Kur'an'da orucun farziyeti açık, kat'i bir şekilde bildirilmiştir. Peygamber Efendimiz de değerli kardeşlerim, Ramazan ayının fazileti, onda oruç tutmanın sevabıyla ilgili birçok müjdeler vermiştir. Yani o kadar çok müjde var ki Peygamber Efendimiz aleyhisselamın men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbihi. Kim ki Ramazan'ın faziletine inanarak ve mükafatını Rabbinden, Allah'tan bekleyerek oruç tutar ise onun bütün geçmiş günahları affedilir müjdesini vermektedir. Bu yeter değerli kardeşlerim müjde olarak. Ama Efendimiz Aleyhisselam yine Nevmul abidi saimi ibadetun ve nefesuhu tesbihun ve duauhu müstecabun ve ameluhu mudaafun. Oruçlunun uykusu ibadet, nefesi tesbih, duası makbul ve ameli de kat kat katlanır buyuruyor. Küllü amel ibni Adem'e yudaaf. El hasenetu bi aşri emthaliha ila seb'i mi'eti dı'fin. Kâle Allah Teala illa savm fe innehu li ve ene eczi bih. Yeda'u şehvetehu ve ta'amehu min ecli. Ademoğlunun her amelinin karşılığı kendisine kat kat verilir. Bir iyiliği 10 katından 700 katına kadar mükafatlandırılır. Yalnız oruç ibadeti hariç. O benim içindir ve onun mükafatını ben veririm. Çünkü oruçlu kulum yemesini ve nefsani arzularını sırf benim için, benim rızamı kazanmak için terk etmektedir buyurur. Cennette oruçlular için özel bir kapı vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam inne fil cenneti baben yuqalu lehu er-reyyan. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Yedhulu minhu saimune yevmel kıyame. Kıyamet gününde bu kapıdan ancak oruç tutanlar girecektir. La yedhulu minhu ahadun gayruhum. Bu oruç tutanlardan başkası o kapıdan girmeyecektir. Fe izâ dehalu uğliqa felem yedhul minhu ahad. Oruçlu oradan girdikten sonra kapı kapatılır ve artık ondan, o kapıdan oruçludan başka hiç kimse giremez buyurulur. Yani değerli kardeşlerim, oruçlular kıyamet günü de özel muamele göreceklerdir. Allah rızası için yemesini, içmesini terk eden, nefsani arzularını, kendi nefsi isteklerini bırakan kişinin elbette ki Allah'ın rızasını kazanmak için diğer haramlardan da, diğer günahlardan da uzak durması gerekir. Zira ayet-i celilede Allah'ın emrine karşı gelmekten sakınmanız için oruç size farz kılındı buyruluyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da Es-sıyâmu cünne, oruç bir kalkandır buyuruyor. Başka bir hadisi şerifte Es-savmu hasnun hasinun minen nâr. Oruç cehennem ateşinden koruyan sağlam bir kalkandır buyuruyor. Yani oruç ibadeti değerli kardeşlerim, hatalara, günahlara, nefsani, şehvani duygulara karşı bir kalkan oluyor ise onun adı oruç olur. Peygamber Efendimizin bize gösterdiği, bize bildirdiği oruç olur. Eğer biz Ramazan'ı anlamış olsak, Ramazan'daki fazileti, Ramazan'daki rahmeti, bereketi anlasak, Peygamber Efendimizin ifadesiyle لَوْ عَلِمَ ümmeti مَا فِي رَمَضَانَ لَتَمَنَّوْ اَنْ تَكُونَ السَّنَةُ كُلُّهَا رَمَضَانَ. Eğer ümmetim Ramazan ayındaki feyzi, bereketi bilmiş olsaydı, bütün senenin Ramazan ayı olmasını isterdi buyurduğu üzere bizler sayılı olarak gelip geçici olan, yani 12 ayın içerisinde bir aya tahsis edilen bu mübarek Ramazan ayını bütün gücümüzle Rabbimizin rızasını kazanmaya vesile edinmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam İzâ câe Ramazan futtihat ebvâbul cenneh ve gullikat ebvâbun nâr ve suffidetiş şeyatîn. Ramazan girdiğinde cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapatılır ve şeytanlar da zincire vurulur buyurmaktadır. Hadis-i şerifte ifade edilen cennet kapılarının açılması demek, Allah'ın rahmetinden, cehennem kapılarının kapanması kötülüklerin azalmasından ve şeytanın zincire vurulması da faaliyetlerinin, yani şeytanın mümin kulların üzerindeki etkisinin azaldığından kinayedir. Evet, oruç ayı olan Ramazan'da şeytan zincire vurulur değerli kardeşlerim.
Tuttuğu oruç kişinin cürüm işlemesine, günah işlemesine, isyana düşmesine bir kalkan olur. Kul Rabbine karşı bu ayda işte tamamen hatalarından, kusurlarından uzak durur. Ki ülkemizde de değerli kardeşlerim, Ramazan ayının girmesiyle suç oranları azalır. Hırsızlık, cinayet, alkol tüketimi, zina, katil, dövüş, yaralama gibi dinimizin yasakladığı, toplumun ve ülkenin zararına olan birçok suçlarda oldukça azalma olduğu istatistiki olarak tespit edilmiştir. Öyle ki değerli kardeşlerim, Ramazan ayında trafik kazalarında dahi azalmaların olduğu tespit edilmiştir. Bizler eğer Ramazan'ı bir ganimet bilir, Rabbimizin rızasını kazanmak için bir sebep edinir isek, vesile edinir isek, işte kazanan biz oluruz. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bizlere bildirmiş olduğu müjdelere inşallah nail oluruz. Peygamber Efendimizin Ramazan'la alakalı birçok müjdesi vardır demiştik. Bir kısmında az önce zikrettik. Bu müjdelerin hepsi değerli kardeşlerim, Allah'a ibadet ve taatle, günahlardan sakınaraktan, yemeği, içmeyi, nefsani arzuları sırf Allah rızası için belli bir süre terk eden oruçlular içindir. Oruç kişiyi kötülük ve günahlardan alıkoyuyor ise tutulan orucun bir değeri olur. Eğer kişiyi kötülükten, haramdan, ahlaksızlıktan, Allah'a isyandan uzaklaştırmıyor ise tutulan orucun hiçbir anlamı yoktur. Eğer kişi bu kötü davranışından, kötü ahlakından, kötü yaşantısından uzaklaşmamış ise zincire vurulan şeytan değil, kişinin kendisi olur, Allah korusun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, sizden biriniz oruçlu olduğu zaman kötü söz söylemesin, kavga etmesin buyurmaktadır. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, Men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yada'a ta'amehu ve şerabehu. Kim yalan söylemeyi ve yalanla iş yapmayı bırakmazsa Allah Teala o kimsenin yemesini, içmesini bırakmasına, yani oruç tutmasına bir değer vermez buyurmaktadır.
Yine rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'. Oruç tutan öyle insanlar vardır ki ellerine açlık ve susuzluktan başka hiçbir şey geçmez buyurmaktadır Efendimiz Aleyhisselam. Değerli kardeşlerim, Ramazan gecelerini aydınlatan bir ibadetimiz vardır ki o da teravihtir. Teravih konusunda daha sonra inşallah daha uzun konuşacağız. Ama bu senede geçen sene olduğu gibi bu koronavirüs sebebiyle görünen odur ki teravih namazlarımızı camilerde toplu olarak kılamayacağız. Camilerde toplu olarak kılamıyoruz diyerekten aman ha bu ibadeti terk etmeyelim. Bazı art niyetli veyahut da ne amaçla söylediğini bilmiyorum ama bazı kişilerin teravihi küçümseyici, teravih ibadetini inkar edici tutumları, davranışları, sözleri aman ha bizi aldatmasın. Efendimiz Aleyhisselam bu ibadeti yapmıştır. Bizlere Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ömer'den beri de cemaat olarak kılınma şekli bizlere kadar tevarüs etmiştir. Kıyamete kadar da devam edecektir. Dolayısıyla inşallah evlerimizde teravih namazlarımızı eşimizle, çocuklarımızla, mümkün ise eğer evin erkeği veyahut da evde yetişkin bir delikanlı namaz kıldırabiliyor ise kendi evimiz içerisinde cemaat olaraktan teravih namazlarımızı ifa edelim. Bu ibadeti değerli kardeşlerim kaçırmayalım. Bu ibadetin sevabından nasipdar olalım inşallah. Yine bu aya has ibadetlerimizden bir tanesi de değerli kardeşlerim fıtır sadakasıdır ki bu ay içerisinde verilmesi vaciptir. Yine zekat Ramazan ayında verilmesi bir gelenek haline gelmiştir. Aslında zekat senenin tamamında verilebilir ama Ramazan ayında verilmesi, fakir fukaraların gözetilmesi, hesabının daha sağlıklı tutulması açısından bu ayda verilmesi gelenek haline gelmiştir.
Bu ayda yine Ramazan'a has bir sünnet vardır ki Efendimiz Aleyhisselam Ramazan'ın son 10 günü itikafa girerdi değerli kardeşlerim. İnşallah itikafa girmek isteyen kardeşlerimiz olur ise bu kardeşlerimiz müftülüğe müracaat etmeleri halinde kendilerine inşallah ilçemizde Mustafa Şahin Camii'nde itikafa girmek üzere izin verilecektir inşallah. Evet değerli kardeşlerim, bu ayda yapılan ibadetler kat be kat sevabı verilmektedir. Bu ayla alakalı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın birçok müjdesi vardır demiştik. Evet, Peygamber Efendimizin bu aya has birçok, yani oruç ibadeti, Ramazan ayı ile alakalı birçok müjdesi var. Ancak Efendimizin değerli kardeşlerim bu ayla alakalı bir de bedduası vardır. Allah korusun. Rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ashabına hutbe vermek üzere minberin birinci basamağına çıkar, biraz bekler, amin buyurur. İkinci basamağına çıkar, amin buyurur. Üçüncü basamağına çıkar, biraz bekler, yine amin buyurur. Hutbesini verir, aşağıya iner. Sahabe-i kiram der ki, ya Resulallah, daha önce demediğiniz bir şey dediniz. Her basamakta amin, amin dediniz. Bunun hikmeti nedir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam birinci basamağa çıktığımda Cebrail yanıma geldi ve bana yazıklar olsun o kişiye, burnu yerde sürünsün o kişi ki Ramazan ayına kavuşur. Ramazan ayında yaptığı ibadetler, taatler, itaatlerle Allah'ın rızasını kazanaraktan cennetteki yerini hazırlayamaz. İşte bu kişiye yazıklar olsun, burnu yerde sürünsün buyuraraktan böyle bir bedduası da var, Allah korusun. İkinci basamakta ise yine Cebrail bana dedi ki, yazıklar olsun, burnu yerde sürünsün o kişinin ki anne babası veyahut da anne babasından birisinin ihtiyarlığına kavuşur da Anne babasına yaptığı hizmetler onun gönlünü alarak, onu hoş tutaraktan, onun duasını alaraktan cennetteki yerini hazırlayamaz ise ona da yazıklar olsun, onun da burnu yerde sürünsün der. Ben de amin dedim buyuruyor Peygamberimiz. Hatta üçüncü basamakta yazıklar olsun, burnu yerde sürünsün o kişinin ki senin adın yanında anılır da o kişi sana salatu selam getirmez. O kişinin de burnu yerde sürünsün dedi. Ben de amin dedim. Rivayetini esas aldığımızda değerli kardeşlerim, Rabbim bizleri bu bedduadaki hale düşmekten muhafaza buyursun değerli kardeşlerim. Cumamız mübarek olsun inşallah.